Amazing kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Survival Games olacak arkadaşlar. Survival Games hangi map'teyiz? Valley Üniversite map'teyiz ve bende acayip lag var. Lag'dan dolayı da kusura bakmayın, yani pingim altı yüz elli ikilerde falan çıkıyor. Ee, ama büyük ihtimalle yalan pingtir abi. Doğru, doğru bir ping bence böyle e, çıkmaz diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Ee, abi bugün konumuzda e, siber suç davası artı hmm, nasıl desem e, sizin bana inanmanız. Dört kişi like atmış gerçekten. Yani, yani ben anlattığım mevzuda bence haklıyım. Düpedüz sonuna kadar haklıyım hem de. Burada bence haksız olan e, tek bir kişi var, o da Tolga yani. Yani bunu da zaten siz anlamışsınız abi. Dava falan açacakmış. Kanalı çaldığımı düşünüyor arkadaş. Gitsin açsın. E, Ordi meydan. Yani herkes e, bu dünyada özgür, her şey yapabilir yani. E, gitsin açsın abi arkadaş, hiç umurumda bile değil. E, ben bu kanalı buldum ve e, hani bırakmam yani. Çünkü kanalın e, hakkı, e, kanalda hakkım olduğunu düşünüyorum. Yani bırakmayacağım da abi zaten. E, ama e, bırakmamı istiyor benden. Çok ister, çok bekler. Siber suç davası falan açacakmış. Açsın abi, benim için hiç sorun değil yani. Şimdi kendisi o kadar e, şey yapıyor, yapıyor. E, konuşuyor ama boş konuşuyor hakikaten. E, çoğunluk boş yani konuştuğu şeylerin çoğunda boş konuşuyor. Eksi pack'in bu arada arkadaşlar, tek pack, siyah ipek, e, V iki miydi, V üç müydü neydi? E, kullanabilirsiniz yani, güzel bir pack öneriyorum. Ben öneriyorum yani, hakikaten güzel bir pack. Ama abi ben keşke şu şeye gitseydim ya direkt. Şuradaki chest'i bir şöyle bir alalım ama baş çıktı abi. Keşke direkt önce şu şeye gitseydim. P V P aletleri için geldim ama burada tier bir yani. Buradan da çok güzel şeyler çıkmıyor. Onu da hatırlatayım yani. Burada pek gelmedi ama ben sadece P V P aletleri için geldim abi. Kaç aydır P V P aletlerim olmadığı için ölüyorum abi doğru düzgün. Olmadığı için öldüğüm için de videoda çıkmıyor yani. Bu ikinci deneyişim. İlk denemede Alaskan'la işteydi. İşte dediğim gibi arkadaşlar, birinci konum buydu. Fiber davası falan açacakmış. Yani siz bana destek olun yeter ki. E, çünkü Tolga böyle bir haksızlık yapıyor ve hani e, bu yaptığı haksızlık da bayağı sorunlu. Yani hakikaten e, haksızlığın önde gidenini kendisi yapıyor. Farkında değil. Artı haksızlığın dibine vuruyor yani burada Tolga Bey. Ve yukarıda ikili team var abi. Bir dakika. What the fuck?
Abi o ikili team mi? Yani imkansız abi almamız ya. Hakikaten. Ee, belki bir kılıcım güzel olsa, şeyim güzel olsa alırım diyeceğim de abi. Hiçbir şeyim yok abi. İkili team geliyor al işte. Bari insan hiçbir şey yokken gelmesin abi şu ikili teamler ya. Yani yemin ederim hiçbir şeyiniz yokken ikili team'e denk geliyorsunuz ve bir şey yapamıyorsunuz. Bir şeyiniz varken de e, team'e denk geliyorsunuz ve bir şekilde oyunu kazanıyorsunuz. Hani team'e denk geleceksem abi şanssızlık gibi bir şey yani bu hakikaten. Ee, böyle vurguluyorum ben. Dur abi o chest şurada mıydı yoksa başka bir yerde miydi? Ha, o diğer taraftaydı o zaman. Arkadaşlar ikinci e, konu. Ee, arkadaşlar ben e, okuldan beş buçukta çıkıyorum ve beş elli beş gibi evde oluyorum yani. beş elli gibi evde oluyorum. Ee, ve günde bilgisayarın başına oturuyorum. İki günde bir video yapmamın sebebi de bu. Eve geç gelmem yani. Yoksa öyle çok fazla sorunum ki yok ki e, eve falan geç gelme gibi bir sorunum yok yani. Öyle, öyle bir takıntım yok. E, şükürler olsun. E, eve saatinde gelip saatinde gidiyorum da abi bir tane Tier da mı açamam? Bu Voley Üniversitesi'nde oynamayı oynamayı unutmuşum hani hakikaten. Hmm, insan oynamadığı map'i unutur yani. Benimki de aynen şu an öyle oluyor yani. Diyebilirim de üst katı var mesela ben üst katına hiç çıkamam abi. Şu an herhalde burada full T V, Tier bir pek zaten Tier bir yer. Evet. Abi. Şurada bir chest var. Kılıcımı hiç kullanmadığım halde yeniliyorum yani. Bendeki şeyde farklı biraz. Hmm, takıntı da biraz farklı hakikaten. Evet arkadaşlar. beş gibi, beş, beş elli gibi geliyorum. yediye kadar bilgisayarın başındayım abi. Video çıkmıyor çünkü. Video çıkarmaya çalışıyorum. Ve videoyu çıkarttıktan sonra da abi bir şey oluyor dimdirek. Ee, sonra videoyu çıkarıyorum abi. Hmm. Bir kez renderlıyorum. En düşük seviyesine iniyor. Sonra ardından sabah, ardından gün e, geliyorum abi. E, şey yapıyorum. Nasıl desem. E, heh. Ya bugün bu videoyu pazartesi çekiyorum ama siz şey pardon çarşamba çekiyorum ama siz e, perşembe izleyeceksiniz abi. E, ertesi gün geldiğim gün upload falan yapıyorum Camtasia Studio'dan. Direkt renderlayıp artı şutluyorum yani direkt gönderiyorum. E, bu böyle bir şey. Abi beş otuz saniye yani gördüğünüz gibi iki günde bir video gelmesinin en büyük sebeplerinden biri de bu yani arkadaşlar. Bu yüzden iki günde bir video çekiyorum yani, yoksa ben kendi isteğim üzerine çekmiyorum abi iki günde bir videoyu. Ee, elimden geldiğince iki günde bir video böyle e, geliyor yani de. Çok kötü durumum ya. Çıkmayacak herhalde abi videoda. Yine boşa konuştuğum gibi bir şey olacak. Üç kişiler abi bu arada da e, abi team misiniz?
Abi adam bir ok attı, üç kalbim gitti. Ve ilk istedim. What the fuck? What the? What the? What the? What the? Abi kestim adamı. Dur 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 dur. Gel artık abi. Video çıktı beyler. Yani ikili time Blue King artı what the G G. Evet abi. Ee, bu kadar da bayağı <laughs> yani güzel bir video oldu. İki günde bir video atmamın sebebi de buydu. Ee, sizler daima benim yanımda olacağınızı ben biliyorum yani. Çünkü hissediyorum. Ha, premium olmaması sebebi de Tolga bildiğiniz gibi premium'u aldı. Yani.